Of ya, ne yapacağım ben burada böyle, ben anlamıyorum abi ya. Of, şu eve bak, her tarafın etrafı da açık. Vallahi fakirlikten öleceğim resmen. Birileri para atsa keşke şuraya ya. Dur bakayım, şuraya bir yazı yazalım. 1 lira demeyin, demeyin, boş geçmeyin diyelim arkadaşlar şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Hadi bakın, 1 lira demeyin, boş geçmeyin. Haydi bakalım, bekleyelim birazcık ya. Belki bir 1 lira falan atan olur ya. Of, acıkmaya da başladım. Burada uyumaktan bıktım. Gerçekten fakir olmak çok kötü bir duygu arkadaşlar. Şuna bakın ya. Sizler videoyu beğenmeyi, kanalıma da unutmayın. Haydi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha bir çocuğum ya. Çöpleri falan karıştırayım bari. Ne yapayım? Şurada bir yerde çöp yok mu arkadaşlar? Allah Allah. Heh, burada bir tane çöp buldum. Tamamdır arkadaşlar. Şu çöpe bakalım. Bu ne? Oh, elma buldum. Elma, su buldum bir de. Bu ne ya? İğrenç. Neyse tamam, onu almayacağım. Onu hiç almayacağım arkadaşlar. Evet. Of, şu suyu da bir içeyim. Amma da susadım ya. Oh be. Şunu da bir yiyeyim. Oh, çok güzelmiş ya. Neyse arkadaşlar. Vallahi billahi artık ne yapacağım bilmiyorum. Çok fakirim ya. Çok fakirim. 1 lira demeyin, az boş geçmeyin. 1 lira demeyin, boş geçmeyin. Arkadaşlar ya, az çok demeyin, boş geçmeyin derken o ne lan? Aa, orada biri geliyor. Bu kim? Tövbe estağfurullah. Elinde elmas da geliyor. Dostum merhaba. Bana elmas atar mısın?
Ne? Elmas mı? <laughs> Sana elmas falan atmam adamım. Kusura bakma. Sen fakir bir çocuğa benziyorsun. Fakir misin?
Evet ya, fakirim. Hem de çok fakirim. Bak bir tane dişim var. Senin ama hiç dişin bile yok.
Lan oğlum dalga geçme benimle. Dişlerim daha yeni çıkacak. Ben çok çikolata yedim. Sen yiyememişsin.
Yani öyle. Neyse gel hadi bana bir tane elmas at.
Sana elmas atmam dostum. Ne yapayım biliyor musun onun yerine? Al bakalım sana bundan atayım. Ne dersin?
O ne ya? O ne? İğrenç kaka attı bana. Al başına çal lan bunu. Git ağzını burnunu kırarım senin.
He, ne oldu ne oldu fakir fakir. Sen pis fakirsin oğlum, pis fakirsin.
Lan oğlum bak, elimden bir kaza çıkacak. Git seni dereye atarım. Yürü yürü lan. Allah Allah ya, şuna bak.
Seninle sonra görüşeceğiz oğlum. Abimi çağıracağım.
Git kralın gelsin lan, git babanı çağır. Şuna bak ya, gelmiş bana ne atıyor arkadaşlar, dalga geçer gibi. Neyse biz en iyisi çöp toplayalım arkadaşlar. Ne yapalım, çöp kamyonları, çöp kutuları nerede ya? Burada çöp kutusu yok mu arkadaşlar? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ben gideceğim çöp karıştıracağım ya. Evime bak, evim de gerçekten çok kötü falan ama bu çöpte bir şey var mıdır? Neyse biz bu çöpe gitmeyelim. Bu çöpe boyumuz yetmiyor ya. Zaten küçücük bir bebeğim arkadaşlar. Neyse, aha burada bir çöp var. Hop bakalım hemen şöyle ne varmış. Evet, karton kutu var. Oo, bir dakika, bu karton kutuları da topladım. Oo, elmas buldum bir tane, çok güzel. Çok güzel, bir de çöp çıktı. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Burada çöp var. Burada karton kutular falan var. Bunları da satarız yani. İyi olur arkadaşlar. Kesinlikle bunları da alalım. Evet, başka bakalım çöp kutusu var mı arkadaşlar? Bakıyorum ama şöyle çöp kutusu göremiyorum ya. Allah, gördüm. Tam bir tane orada gördüm. Yemin ederim gördüm arkadaşlar. O çöp kutusunu da karıştırmaya gidiyorum. Bakalım belki altın yüzük falan çıkar ya. Belli mi olur arkadaşlar? Bunlar zengin evleri sonuçta.
Oo, bayağı bir karton kutu falan çıktı, çöp çıktı. Tamam, bunları da alalım, yapacak bir şey yok. Bunları da satarız arkadaşlar. Evet, burada da bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi çöp kutusu var. Hop, oo, zümrüt çıktı, altın çıktı. Oğlum ben böyle çöpleri karıştıra karıştıra zengin olurum lan. Ah, burada da var, burada da var, burada da var bir tane çöp kutusu. Hop, evet çok güzel. 4 tane elmas mı? Arkadaşlar 5 elmasım, 4 tane altın külçem, bir tane de zümrütüm oldu. Daha bu çöp kutularını, kartonları falan sattığımızda bakalım neler olacak göreceğiz. Başka yok mu ya çöp kutusu? Bu kadar mıydı? Neyse dur ben bir şöyle karşıya doğru geçeyim arkadaşlar. İlla buralarda da bir çöp kutusu buluruz yani diye düşünüyorum arkadaşlar. Tamamdır. Ah, orada ne var? Oh, dondurmacı var. Canım çok dondurma istedi ya. Zaten bir tane dişim var ağzımda. Neyse dur bakalım bir dondurmacıya doğru gidelim. Aa, dondurmacı abi merhaba. Oo, dondurma mı satıyorsun?
Evet dostum, dondurma satıyorum ancak senin paran bu dondurmayı almaya yeter mi bakalım?
Abi yeter ya. Benim 5 liram var ama 5 tane elmasım var ama bana dondurmacıda iş verirsen daha iyi olur.
Oğlum sana bu dondurmacıda ne işi verebilirim ya? Neyse sen bana 2 tane elmas ver bakalım, ben sana bir dondurma vereyim.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Al bakalım evlat, sana şöyle güzel bir karışık dondurma yaptım. Afiyet bal şeker olsun evladım.
Vay, dondurmaya bak, dondurmada dondurma çok güzelmiş ya. Abicim vallahi ellerine sağlık, dert görmesin ellerin. Mükemmel bir dondurmaymış ama sana karton kutu çöp falan satabilirim abi.
Git de kardeşim onları çöpçü Kral Ahmet'e sat. Onlara sat yani, ben ne yapayım canım, Allah Allah. Hadi bakalım yürü artık, dükkanın önünü kapatma.
Tamamdır abi. İyi ben gidiyorum, bunları bir satayım. Bir daha da dondurmadan yalayalım arkadaşlar. Çok güzel bir dondurmaymış ya. Şuna bak arkadaşlar, bana portakallı, çilekli arkadaşlar, İtalyan karamelli dondurma yapmış ya. Bayıldım. Arkadaşlar ne yapayım, eve doğru yürüyeyim mi yoksa biraz daha çöplerimi karıştırayım. Bu çöp boş. Oo, ne oluyor lan? Vay anam, vay vay vay, arabanın güzelliğine bak be. Oğlum ne güzeldi araba ya. Arkadaşlar ya bu araba keşke var ya. Ne benim olsa ne güzel olur diyeceğim de ehliyetim yok, bir şeyim yok. Ben en iyisi karşıya doğru geçeyim arkadaşlar ve bir an önce evime gideyim. Dondurmadan da yalayalım birazcık, çok güzel. Neyse arkadaşlar evime doğru gidiyorum. Aha bir daha geçiyor. Amca, amca buraya bak. Oo, durdu beni, durdu beni gördü. Amca senin araban ne güzel.
Sağ olasın evlat. Daha iyisi umarım bir gün senin olur. Ne yapıyorsun bakalım küçük adam?
Abi ne yapayım ya, fakirim, öyle dolanıyorum, çöp falan topladım. Sana satayım mı abi bunları, karton kutu çöp?
Tamam, ben senin için bunları alırım senden. Benim bir işime yaramaz ama sana en azından bir faydam dokunur. Al bakalım şu elmasları.
Ver abi ver. Oo, Allah senden razı olsun. Oo arkadaşlar bir sürü elmas verdi. 64 tane elmasım oldu. Abi zengin ettin beni ya.
Tabii ki kardeşim, seni zengin ederim. Hatta yanıma bin bakalım. Gel çocuk adam.
Tamam abi geleyim. Ben çocuk adam değilim ama gelirim yanına. Vay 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 vay, arabaya bak be abi, çok güzelmiş ya. Abi nereye götürüyorsun?
Sana bir iş vereceğim. Hem para kazanman için hem de senin için de benim için de iyi olacak. Benim evimi siler misin, temizler misin evlat?
Tabii Abi yalnız nasıl egzoz patlatıyor? Silah sıkıyorlar sandım.
Yok kardeşim yok, silah falan sıkmıyorlar.
Tamam abi tamam. Sen abi yalnız var ya harbiden değişik, bak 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 değişik silah sesleri geliyor. Arkadaşlar şu anda abi bizi eve götürüyor ve ben de gideceğim evi temizleyeceğim abinin istediğini yapıp.
Aferin sana kardeşim. Sen çok çalışmayı seven bir insana benziyorsun.
Aynen abi. Vallahi öyle bir insanım, ne yalan söyleyeyim. Aha evin şu karşısı mı?
Aynen öyle. Sağdaki bak, burası benim evim evlat. Yok ya, kafam karıştı. Burası değil kardeşim. Biraz daha düz gideceğiz.
Tamam abi tamam, sıkıntı yok, sen yeni mi taşındın?
Evet, ben çok zengin bir insandım. Buradan kendime bir ev aldım. Bak şu hemen sağdaki karşıdaki evi görüyor musun?
Vay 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 vay, amma da güzel bir evmiş abi ya. Of of şuraya bak be. Mükemmelmiş. Tamam abi tamam, aman diyeyim kaza yapma da. Vay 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 vay, şu evin güzelliğine bak. Abi evin içi ama çok pismiş ya. Ne kadar vereceğim bana para buraya için?
Sana burası için 300 elmas vereceğim evladım. Yeterli mi bakalım? He? Hem senin gibi genç adama para lazım.
Aynen abi. Vallahi yeter. Yani yeter dartar bile ya. Yuppi abi bak dans da edebiliyorum ben. Dans da edebiliyorum.
Al bakalım evlat. Bununla temizle etrafı. Yardımcı olacaktır. Ben şimdilik gidiyorum. Hazır olduğunda zaten gelmiş olurum.
Tamam abi. Tamam görüşürüz.
Hadi görüşürüz evladım.
Şu adama bak ya, gerçekten zengin, arabasına bindi gidiyor. Arabası da Ford Mustang, altın kaplama resmen. Neyse 300 elması ben burayı var ya bal dök yala yaparım arkadaşlar. Şuraları hemen toparlayalım ve ondan sonra 300 elmasımızı alalım. Ben de bir gün o adam kadar zengin olacağım ya. Göreceksiniz deadpies ailesi. Tamamdır, şuraları da topla. Topla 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 topla. Haydi bismillah diyoruz ve toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, şuraları da topluyorum. Çok güzel var ya, etraf gerçekten bal dök yala olacak arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Mükemmel olacak. Süper olacak. Yani bayılacaksınız abi. Tamam, buraları da şöyle siliyoruz. Tamamdır, çok güzel çok güzel. Tamam, burayı da siliyoruz. Evet, mis gibi. Şu anda gerçekten etraf çok güzel oldu arkadaşlar. Tertemiz gözüküyor. Şuna bakın. Tamam, buraları da sildik miydi? Abi tamam. Ben var ya, adam daha yeni gitti. Ben burayı tertemiz yaptım bile ya. Adamı da keserim bu arada ha, ona göre. Arkadaşlar ya bu adam nerede kaldı? Bekliyorum ama daha gelmedi. Dondurmadan da yiyeyim. Ne yemeyen bir dondurmaymış ya. Bunu da atayım gitsin artık. Dondurma falan istemiyorum ya. Bu adam nerede kaldı acaba arkadaşlar? Yoksa beni dolandır. Aha geldi. Abi, abi tertemiz yaptım.
Tamam evlat, bir kontrol edeyim, hemen vereceğim paranı.
Tamam abi tamam. Sıkıntı yok, sen bir kontrol et şöyle.
Bakalım bakalım gerçekten temizlemiş misin? Vay canına, hiç bu kadar temiz görmemiştim burayı. Tamam, aferin sana. Al bakalım, elmaslar senindir evlat.
Ne? Abi bu kadar elmas bana çok fazla. Oo arkadaşlar 300 tane elmasa bakın. Tamam abi çok teşekkür ederim. Senin sayende zengin oldum.
Ne demek kardeşim, hiç önemli değil. Hadi kendine iyi bak.
Güle güle abi. Arkadaşlar kendime yeni bir ev satın alacağım artık. Zengin oldum. Ve yeni bir kıyafet alacağım. Vallahi bak şu paralara bak, kafayı yersin. Oh be, artık bir milyonerim ya. Şu evime bak ya. Resmen kral dairesi gibi, mükemmel.
Oh be, oh günaydınlamış, merhaba merhabalar.
Ay merhaba efendim. Günaydın. Size güzel bir yemek hazırlıyorum hemen hızlı bir şekilde, tamam mı efendim?
Tamamdır, hadi bakalım kolay gelsin hizmetçi hanım.
Tamamdır, görüşürüz beyefendi. Ben size aşağıda hemen güzel yemekler hazırlayacağım. Bu arada korumalarınız kapıda sizi bekliyor olacak. Eğer herhangi bir yere gitmek isterseniz haber vermeniz yeterli.
Tamamdır hanımefendi. Hadi size kolay gelsin. Oh be, zengin olmak ne güzel bir şey ya. Oh oh, kocaman evim var. Kocaman her şeyim kocaman, devasa ya. Uçaklarım bile var arkadaşlar. Şuna bakın. Burada da şöyle güzel bir uçağım var. Vallahi arkadaşlar böyle olması çok güzel bir şey. Bak bak bak, harbiden mükemmel bir şey yani. Böyle uçağım falan var arkadaşlar. Her yere istediğim yere uçabiliyorum. Güvenliklerim var, korumalarım var, bekçilerim var, hizmetçilerim var. Her şeyim var yani. Ve biz şu anda bir dağın tepesindeyiz arkadaşlar. Kocaman bir villadayız. Gördüğünüz gibi okyanusun ortasındayız. Oh be, hayat böyle güzel arkadaşlar ya. Bakın burada birkaç tane daire var bir de arkaya bak. Burası var, burası var. Burada arkadaşlarım falan da yaşayabiliyor, kalabiliyor. Aa bak mesela o korumam arkadaşlar benim. Buraya mı geliyor o? Nereye geliyor bu? Aa evet arkadaşlar yanıma geliyor. Sanırım bir şey diyecek ya. Allah Allah, niye geliyor acaba? Dur bakalım arkadaşlar. Şu böcekleri de temizleyin diyorum be kardeşim. Yürü git, yürü git. Allah Allah, şu sivrisinekleri niye temizlemiyorsunuz oğlum?
Ya Metin Bey kusura bakmayın, temizliyoruz ama tekrardan doğuyorlar ya. Şey diyecektim Metin Bey, aracınızı hazırladım, aşağıda sizi bekliyor. İsterseniz hemen dışarı çıkabiliriz. İsterseniz bu evde güzel bir parti verebiliriz isterseniz Metin Bey, nasıl istiyorsanız.
Ya tamam, sıkıntı yok, sen arabayı hazırla. Birazdan bir dışarı falan çıkarız, şöyle bir piyasaya düşeriz yani. <laughs> Ben biraz şurada dinleneyim ama ya.
Metin Bey hemen isterseniz yukarıdaki yatağınızı çıkartalım sizi.
Yok yok, ben burada böyle dinlenirim. Neyse sen arabayı hazırla hadi. Hadi yürü koruma.
Tamamdır Metin Bey, ben hemen arabayı hazırlıyorum, hiç merak etmeyin.
Ya şunlar da Allah'ım ya Rabbim, şu sivrisinekler de gitmiyorlar ya. Neyse arkadaşlar, korumam arabayı hazırlasın. Ben de dışarı çıkayım, birazcık gezeyim. Artık sonuçta bir milyonerim. O eski halimden, eski fakir ben halimden geri eser kalmadı. Böyle yatıyorum, dinleniyorum her yerde kafama göre. Arkadaşlar o zaman videomuzun da sonuna gelin deadpies ailesi. Daha fazla zengin fakir serisi gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu anda sağda ve solda çıkan iki tane süper tıklayın ve diğer videoları izleyin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Sağda solda çıkan iki tane süper tıklayın ve diğer videoları izleyin. Ortadan da kanalıma bilmek için sizleri gerçekten çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi bakalım, bay bay.